Merhaba arkadaşlar. Derste çizdiğimiz bu şekli çizmeye çalışacağız beraber. Komutları olabildiğince göstermeye çalışacağım. İlk önce tabi part design'ımızı açıyoruz arkadaşlar. İki siyah plane'i seçtikten sonra sketch'ime giriş yapıyorum. Sketch'ime giriş yaptıktan sonra şeklimi nasıl çizeceğim? İlk başta bunu düşündüm biraz. altmışa on beşlik bir dikdörtgen çizip ondan sonra bunu elliye elli pad şeklinde petleştireceğim. Bunun için karemizi seçiyoruz arkadaşlar. Bir noktasını olabildiğince orijinden çizmeye çalıştım. Orijinden çizebilmek daha iyi olur. Bunu otomatik olarak ölçülendirdim. Şimdi ölçülerimiz neydi arkadaşlar? altmış beşe on beş ölçülerimiz. altmış beş, on beşte genişliğimiz vardı arkadaşlar. Daire karemi çizdikten sonra sketch'ten çıkıyorum arkadaşlar. Sketch ortamından çıktıktan sonra bunu petleştireceğim. Tabi bu ara bunu petleştirirken şuna dikkat etmemiz lazım. Diğer çizeceğimiz daireler tam şeklin, e, petleşmiş şeklin tam ortasında olabilir, olduğu için petimizi aynalayarak genişleteceğiz. Bunun için Mirror Extent'i seçeceğiz arkadaşlar. Mirror Extent'i seçtikten sonra genişliğimizin, e, dairemizin e, uzunluğu ne kadardı? yüz olduğu için elliye elli olacak arkadaşlar. elli elli şekilde petimizi yaptık. Şimdi diğer şekilde e, daireyi çizmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu daireyi çizeceğiz. Bu daireyi çizebilmemiz için ben ne yaptım? Plane atadım arkadaşlar bu yüzeye. Şimdi plane atacağımız yüzey bu yüzeyden bu yüzeyden ne kadar e, yükseklikte olacak? Şu arayı hesapladım. Şu ara hesapladığınızda otuz beş milimetre daha yukarıda olacak. O yüzden bu yüzeye otuz beş milimetre yukarıda bir yüzey atacağım arkadaşlar. Bu şekilde çizmeye çalışacağım. Şimdi bu yüzeyimizi seçiyoruz. Bu, bu yüzeyimize bir e, plane atacağız arkadaşlar. Plane tuşuna bastıktan sonra bizden plane'in ne kadar mesafede olmasını istiyor. Mesafesi otuz beş arkadaşlar. Hesaplarsak mesafemiz otuz beş olduğunu görürsünüz. Yükseklik tam yükseklik altmış üç. Burada çizeceğimiz e, alan o yirmi üç, yirmi sekiz çıkarsak otuz beş kalır altmış üçten. Şimdi bu yüzeyde işlem yapacağım arkadaşlar. Plane attığım yüzeyi tıkladıktan sonra sketch'ime tıklıyorum. Şu an o yüzeyde iş yapıyor olacağım arkadaşlar. Bu yüzeyde iş yaparken benim dikkat etmem gereken bir defa dairelerimizin, gördüğünüz gibi dairelerimizin biraz e, önde olduğu ve buralardan merkezin uzaklıkları verilmiş. Bunun için ne yapmam lazım? Ben çizgileri Bu çizgileri bu yüzeye taşımam lazım. Bunun için Project üç D Elements seçiyorum arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Çizgimize tıklıyoruz. Sonra unsurumuza tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi çizgimiz şu an bulunduğumuz istediğimiz ortamda. Bunun üzerinde bu işlemi yapabiliriz. Uzaklıkları buna göre belirleyeceğiz. Şimdi tam olarak eksen ortada olduğu için bu dairelerimizi çizelim ve petlerimizi oluşturalım. Şimdi pette daha iyi göreceksiniz. Dairemizi seçiyoruz buradan. Dairem az önce pedi iki taraflı yapmamın sebebi buydu. Ee, tam eksen, eksende olmasının sebebi. Şimdi dairemizin çapına girelim. Dairemizin çapı ne kadardı? kırk. kırk olarak girdik arkadaşlar. Peki bunun buradan uzaklığı ne kadar? Uzaklığımız da dairenin merkezinin uzaklığı otuz beş. Evet, şimdi sketch'ten çıkıp bunu petleştirebiliriz arkadaşlar. Ama ne oldu? Bakın biz az önce çizgimizi, az önceki sketch'teki çizgimizi pasif etmeyi unuttuk. O yüzden sketch'imiz petleştirme işleminde sıkıntı yapacağız. O yüzden çizgimize tıklayıp pasifleştiriyoruz. Pasifleştirdikten sonra sketch'ten çıkıp pet işlemimizi gerçekleştireceğiz. Bakın arkadaşlar, peti ne tarafa doğru oluşturuyor? Bizim istemediğimiz yüzeye. Yani biz bu mesafemizi belirlemiştik. Tam tersi şekilde olacak. Yüksekliğimiz ne kadardı? yirmi üç. yirmi üç olarak bunu girdik. Evet, gördüğünüz gibi şimdi istediğimiz yüzeyde bakın mesafeleri hepsi düzgün bir şekilde işlemimiz gerçekleşti. Şimdi şu radyusları çizelim arkadaşlar. Radyusları nasıl çizeceğiz arkadaşlar? Bu yüzeyi, bu plane'i seçmemiz lazım. Yani bu yüzeye, bu plane'e dik olan bir plane seçmemiz lazım. İşlem yapacağımız plane'imiz hangisi olacak arkadaşlar? Şöyle karşıdan baktığımız zaman bu yüzeye paralel, bu yüzeye, bu yüzeye paralel olan bir plane seçmemiz lazım. Bu plane'imizi seçip sketch işlemine başladıktan sonra arkadaşlar işlemimiz tamamlanacaktır. Şimdi buraya bir kare çizeceğiz arkadaşlar. Bu kareyi e, bir L şeklinde bir kare çizeceğiz. Ondan sonra bunları radyuslayacağız. İstenilen şekilde olacak. Yine tabi burada belli çizgileri bu yüzeye taşımam lazım. Bunun için ne yapmam lazım arkadaşlar? Ee, bu dairedeki şu yüzeyler ve şu dik çizgiyi benim istediğim yüzeye taşımam lazım. Project yapacağım bu çizgileri arkadaşlar. Project yaptım.
Project yaptım arkadaşlar. Hemen çizgilerimizi pasifleştirelim. Sonra unutuyoruz. Evet, pasifleştirdik. Şimdi tam ortadan başlamak suretiyle, evet. Bakın çizgimizi yanlışlıkla böyle seçtik. Öyle olmayacak tabi. Bunu silelim. Bakın yine çizgimizi plane yapalım. Şöyle bir dairemiz var arkadaşlar. <coughs> Ki zoom'umuz fark etmez. Bizim için genişliğimiz önemli. Genişliğimiz ne kadar <coughs> arkadaşlar? Yarıçapımız on beş ile yirmi sekiz, yirmi sekiz, on beş, on üç olacak. on üç. Aynı şekilde buraya bir tane daha çizeceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi bizim için önemli olan şu on üç olması arkadaşlar. Sonra oluşan şekildeki fazlalıkları trimleyeceğim arkadaşlar. Bakın. Bunların hepsi fazla çizgi bizim için. Önemli olan o L şeklini çıkarabilmek. Evet, L şeklimiz şu an hazır arkadaşlar. Şimdi bunu petleyeceğiz. Ne kadar petleyeceğiz? Genişliğimiz ne kadar vermiş arkadaşlar? kırk, yani dairenin çapı kadar bunu genişletmemiz lazım. Gördüğünüz gibi kırk olduğu için yirmiye yirmi mirror şeklinde yapacağız.
Evet. Şu an şeklimiz bu. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Radyuslarımızı yapacağız. Şimdi tek tek radyus alanlarımızı seçelim. Bir, buraya radyus yapacağız. Radyusun, radyusumuza tıkladık. Köşemiz ne kadar radyusumuz? yirmi sekizdi. Evet arkadaşlar. İkincisi burasıydı. O da on beşti. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şeklimiz radyuslandı.